Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün dünyanın en güzel günü olsun. Evet, bugün dünyanın en güzel günü ilan ettim. Çünkü bugün keyfim çok yerinde. Diyorum ki yani bu kadar güzel keyfim yerindeyken acaba diyorum hurdadan bir araba alıp da bir modifiye mi ettirsem, ne yapsam acaba? Bilemedim. Evet, modifiye ettireyim. Siz çok seversiniz modifiyeli arabaları. Hele ki eskiden yeni hale dönmüş. Evet, küllerinden yeni doğmuş bir arabayı evet yeniden yaratacağız arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Evet, onun için ilk önce abone ol butonuna ve like'larınızı esirgemiyorsunuz canlarım. Şimdi acaba nerede var? Burası da baya baya eski. Oğluş bak dikkat et, yan tarafta köpek var, ısırmasın he seni. Vallahi ısırır ısırır. Ya hiç araba kalmamış ki burada da. Allah Allah. Nerede ki acaba arabalar? Arabaların hepsini almışlar ya.
Vallahi herkes kapmış arabaları anne, hiçbir şey kalmamış araba.
Aynen öyle, hiç kalmamış bize araba. Ama bize araba bırakmamışlar. Aa, yok ya, hiçbir yerde araba yok.
Şuradan bir araba geliyor ama bu da çok külüstür.
Allah Allah. Bu mu? Yok oğlum, külüstür olsun ya. Ben külüstür istiyorum zaten. Ben sağlam olsa ne işim var burada?
Tamam anne, bunu hiç yapamayız. Baksana arabada motoru bozulmuş, her şey bozulmuş, yapamayız bunu.
Bir gidelim bakalım bence. Aa, adam ne yapıyor?
Aa, vuruyor.
Zaten araba kendisinden vazgeçmiş. Bu da arabayı iyice parçalıyor. Dur şuna gidelim de bir ders verelim ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bu cansız varlık. Gel gel, ben canlı varlık. Gel gel. Eğer bir şey denemek istiyorsan benim üzerimde dene ya. Arabayı ne vuruyorsun öyle? Zaten araba hurdaya dönmüş. Ne istiyorsun? Sinirin kime? He? Söyle bakayım bana, söyle bana. Adama bak, duymuyor ki bizi. Arap işte ya, duymuyor işte. Ne yapayım şimdi? Elbani garakani mi diyeyim sana yani?
Dur bakayım şu arabaya bakalım. Plakası neymiş? Plakası güzel servis. Anne!
Ay.
Plakaya gel, plakaya gel.
Ödüm koptu oğluş. Ne oldu?
Plakaya bak, plakaya.
Ne var plakada?
Çok çok uzun.
Yoksa Trump'ın arabası mı?
Yok yok, plakaya bak.
He? Yoksa Elizabeth'in arabası mı?
Bak ne yazıyor?
Yok artık.
Örümcek adam yazıyor.
Aa, örümcek adamın arabası. Ana, babanın arabası oğluş.
Sizin ilk arabanız mıydı bu?
Aynen oğluş, bizim hiç paramız yokken ki arabamız o. Oo, arabayı gördün mü? Aa, hemen çekelim oğluş bunu, hemen götürüp yaptıralım, babana sürpriz yapalım. Ne dersin?
Oraya öyle hadi hemen gidelim.
Tamam, hemen çekelim şimdi, sen tak. Heh. Tamam, halatı taktık. Güzel. O örümcek adam buna şok olacak, şok olacak. Vallahi hiç beklemez, hiç beklemez, hiç tahmin edemez. Bu arabada arkadaşlar çok aklı kalmıştı. Zamanında bizim paramız olmadığı için satmak zorunda kalmıştık. Evet, şimdi ise Arabayı bulduk ya, bu kadar olur ya. Hayat işte insana öyle güzel sürprizler sunuyor ki. Bir değil, iki değil, üç değil, işte böyle sürprizlerle gelin bana ya, böyle sürprizlerle. Vallahi bu arabaya 1 milyon deseler de yine alırdım şu anda ama Allah'ın sevilen kuluymuşum ki karşıma çıkarttı bu arabayı. Vallahi oğluş babam bu duruma çok sevinecek ama babana böyle arabayı sana bulduk demeyelim. Bence onu güzel mi güzel bir plan yapalım. Arkasından onu böyle üzgünken mutlu edelim. Evet, şimdi oğluş ben bunu bir güzel bir usta bulmam lazım. Janjanlı usta bulmam lazım. Ondan sonra bunu ustaya yaptırdıktan sonra evet bizim şu süper kahramanlarımız var ya, onlara da haber verelim. Onlar bir güzel bir plan yapsınlar. Mesela şöyle diyebilirler. Örümcek anne kaza yaptı. Ondan sonra örümcek adam senin acilen gelmen gerekiyor desinler. Ama ilk önce arabamızı yaptıralım. Ondan sonra da süper kahramanlar böyle bir şey yapabilirler. Sonra sürpriz yaparız ona. Güzel olur. Usta bak bu arabaya para önemli değil. Bu arabayı yapmanı istiyorum. Nasıl ya, motor gitmiş, şey gitmiş. Ya usta sen daha önce yapıyordun. Ne oldu sana ya? Emekliye mi ayrıldın? Yok oğluş, bunun karnı doymuş. Bunun ekmeğe ihtiyacı yok. Çevirelim, başka ustaya gidelim ya. Yok yok, bunların iyice karnı doymuş. Ula fakirlik var diyoruz. Ondan sonra iş yok diyoruz, işsizlik var diyoruz ama bunlarda yok. Bunlarda iş çok, karnı doymuş, ekmek doymuş. O zaman ne yapalım? Biz bir sonraki ustamıza gidelim. Yani var ya, beni sinirlendiriyorlar da neyse. Ben hiç kimseyi bulamasam ama oluş. Bu arabayı alırım elime. Ondan sonra kaynak makinesini kendim yaparım. Kendim kendim bu arabayı bulmuşum, bırakır mıyım daha? Bırakmam. Oluş var ya, dünyanın en mutlu insan olabilirim şu anda. Evet kesinlikle. Şimdi şurada mıydı usta? Dur bakalım, dur bakayım, dur bakayım. Heh, burada. Yaklaştık oğluş, heyecanlı mısın? Şimdi şu ustayı da bir gösterelim bakalım. O ne diyecek? İnşallah bu yapacaktır. Para diyeceğiz yani. Para sınırsız diyeceğiz. İstediğin kadar para diyeceğiz. Oo, arabalar da güzel gözüküyor. Vay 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 vay, şu galerinin güzelliğine bak. Vay, mavi araba da kendisinden geçmiş kadar güzel. Vallahi ben buradan araba alırım. Ama ilk önce şu ustayı bulmam lazım. Usta, ben geldim. Bana bak, bana 2 dakika işini bırak. Oo, yeni parça almışsın. Vallahi çok güzel. Beğendim, beğendim. Eğer satıyorsa bunun sahibi hemen almak isterim. Hemen almak isterim. Ya sana bir şey diyeceğim. Şu benim arabaya bir baksan he. Bir el atsan. He? Baksan ya. Ne olur be ya. Vallahi bak, buna çok ihtiyacım var. Benim bugün bunu yetiştirmem gerekiyor. Sürpriz yapmam lazım. Nasıl yetiştiremezsin, yapamazsın ya. Lütfen be ya. Hadi.
Anladım, anladım. Anladım. Demek çok işin var. Yok, yok, bunun da karnı doymuş. Ama kadın da haklı. Önceden aldığı siparişler var ve yetiştirmesi gerekiyor. Şimdi ona bir şey diyemem. Ben ne yapacağım şimdi? Ben bunu kime yaptıracağım? İki ustam da dolu. Biri uğraşamam dedi. Biri de işim çok dedi. Kaldı araba elime. Nasıl yapacağız ya? Ya Oluş ya, hiç mi akılın çalışmıyor? Bir şey söyle ya, ne yapalım ya? Hadi ya, üretsene anneciğim.
Recep amcaya gidelim.
Şakasın.
He?
Aa, bu benim aklıma niye gelmedi oğluş? O işi en iyisi yapan adamdı.
Hem de bedava yapay.
Ne olur Recep amca yerinde olsun. Yurt dışına ya da şehir dışına çıkmış olmasın ya. Recep amca neredesin? Ne olur yerinde ol be. Sana kuru fasulye pilavı ısmarlayacağım. Hem de sucuklusundan. Hadi Recep amca. Dükkanı açık, inşallah elemanı bırakıp da gitmemiştir. Dur bakalım çırak burada mı? Recep amca.
Aha arabası burada.
Oh be! Arabası burada olduğuna göre kesinlikle buradadır. Recep amca koş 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 koş. Bak sana ne getirdim, sana ne getirdim. Bak baştan söylüyorum, kesinlikle kabul edemem deme. Git arkaya plakaya bakacaksın. Vallahi işim var gücüm var deme, beni sinirlendirme. Bu arabayı yapacaksın, bu arabayı yapmak zorundasın. Elinde ne iş varsa bırakacaksın. Kaç paraysa para, paraya ihtiyacı yoksa da yine para. Anladın mı? Sakinim, tamam Recep amca, sakinim, yapacağım değil mi? Ya işte adamın kralısın be Recep amca. Vallahi adamın kralısın sen. Recep amca bak, bu araba örümcek adamın arabası, ilk arabası. Benim bu arabayı yaptırıp ona vermem gerekiyor. Hediye etmem gerekiyor. Biliyorsun sen bunun hikayesini, anlatmama bir daha gerek yok. Biz bunu yokluğumuzda sattık. Şimdi varlığımda bulduysam sen bunu kral arabası yapman lazım. Evet, krallara layık olacak şekilde bir araba yapman lazım. Hadi oğluş, biz hadi sürprizi hazırlamaya gidelim o zaman. Recep amca bana hayır diyebilir mi? Kesinlikle hayır diyemez. Benim gibi birisine hayır diyecek. Vallahi dükkanı yıkardım. Yok yok. Evet arkadaşlar, siz nasıl bir renkte karşınıza çıkacak merak ediyor musunuz? O zaman hangi renk yakışır? Evet, Recep amca yaptığı arabayı görün bakalım.
Geliyor geliyor anne geliyor. Babam geliyor.
Geliyor mu?
He geliyor.
Oh oh oh, beni merak etmiş demek ki, çok heyecanlanmış. Adam beni hala çok seviyor.
Örümcek ağlarını bile çıkarmış ha.
Abo, ne yapmış bu, kendini akrebe çevirmiş o zaman.
Evet.
Dur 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 dur.
Uy.
Uy, ne yapıyor bu? Bütün polislere mi saldırdı ne?
Oo anne arabayı gördü.
Hello.
Dur dur bekle hemen gelme. Şu adam çok sinirli, herkes dövüyor.
Aa, dur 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 dur. Olay çıkarmayalım, şaka yapacağız derken. Olay çıkarmayalım. Dur, ben mi gitsem ki olay yerine acaba?
Dur dur bekle biraz.
Neyse iyice izleyelim, daha güzel oluyor değil mi?
İzleyelim abicim.
Bunlar zaten paralı adamlar da bunları böylesine tuttuk sırf karşısına böyle kötü gözüksünler diye. Hadi bakalım. Sürpriz! Hey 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 hey! Örümcek adam sürpriz! Nasıl da oyunumuza geldin? Nasıl da piyesimizin içinde başrol oldun? İşte bu, işte bu örümcek anne hiç kaza yapar mı? Kaza yapsa seni çağırır mı? Seni hiç heyecanlandırır mı? Adamım bana bak, bana bu arabayı satmıştık. Ne zaman satmıştık? Paramız hiç yokken. Bak sana buldum arabanı. Çok istediğin arabanı buldum. Bana bir teşekkür borçlusun. Bir de yarış borçlusun. Ama kazanacaksın ve madalya ile geleceksin karşıma. Evet, çok mutlu oldun değil mi? Hadi bir dene bakalım. Özlemişsindir ilk arabanı. Rüyalarına o kadar giriyordu. Senin rüyalarını gerçekleştirmek benim işim. Biliyorsun yani, bu iş benim işim. Evet, örümcek adam mutlu, mutlu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abartılarını hemen bağırtmaya başladı. Beni de aldı yani, bir yemeğe götürmeyi hak ettim artık. Yani ben bu arabayı yaptırabilmek için kaç ustayla kavga ettim. Kaç para verdim. Kaç kişiyi gösterdim. Bu arabayı nasıl çektim bilemezsin. Tabii ki bilemezsin. Örümcek adam dikkatli git bak, dikkatli git bu sevinçle. Allah bizi de bir uçurumdan aşağıya atma. Evet, çok teşekkür etti arkadaşlar. Sizden de like'larınızı ve o kalplerinizi, bizi kalplerinizi birbirimize bağlayan o kalpleri atmanızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Biz çok mutluyuz şu anda. Evet, ilk arabamıza kavuştuk. Bu ilk arabayla diyorum ki bir canlı video gelsin mi? He, ne diyorsunuz? Evet, canlı videoya hazır olun diyorum o zaman. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Bay bay.